Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. S&P'nin hali içler acısı diyebiliriz. İşte kama denilen şey bu arkadaşlar. Gerginlik olduktan sonra, yani gerildikten sonra yaylar tıpkı bir ok gibi kırılım gerçekleşti. Çünkü çok zorladılar. Bunu anlatmaya çalışmıştım kaç zamandır. Uzun zamandır esasında. Hatta eleştiri de aldım. Şu kama nereye doğru kırılır? Üst kama nereye doğru kırılır diye. Ne kadar bu hedefler biliyorsunuz her seferinde yukarı gitse de ben ısrarla bu kamanın aşağı doğru gelmesi gerektiği, %99 ihtimalin çok yüksek bir ihtimal olduğu ve her seferinde de kamaların genelde aşağı doğru kırıldığı, buradaki yukarı gösterilen formasyonların esasında, yani yukarı gösterilen bayrak olsun benzeri formasyonların tamamen aldatmacadan ibaret olduğu, şekillerin, formasyonların aslında gelecekten alakalı başarılı öngörüleri sağladığıyla alakalı yorumlar iletmiştim. Hatta 3150'yi geçemez, geçmemeli diye yorum yapıp buradan aşağı beklediğim bir senaryo vardı. O zaman da işte 3000'lerin altı yoklanır diye düşünmüştüm. Ve şu kadarlık bir alandan bahsediyorduk potansiyel hedef olarak. Dolayısıyla dalgalanma daha küçük bir dalgalanma söz konusu olacaktı. Şimdi buradan dönmeyince, yani yayı daha da yukarıya çıkartıp gerince, nasıl ki daha yukarıdan bırakılan bir top yere vurduğunda aşağı doğru yöneldiğinde daha fazla zıplayacaksa, daha fazla, daha ivmeli inecekse daha doğrusu yukarılardan, aynı ivmeyi tıpkı bir işte okun yaydan fırlaması gibi fırladığı ve bir şelale oluştuğu görülüyor saatliklerde. S&P dağılmış açıkçası. Şimdi analizin tuttuğundan dolayı, analiz gerçekleştiğinden dolayı tabii gönlüm biraz rahat. Çünkü bir kez daha dedik ki beklenti, bilim, ilim önemli. Hala da zorluyorlar aşağı doğru. Bugün gün içerisinde analiz etmiştim. Açıkçası bu kadar şelale sert düşüş beklemiyordum. Yani bakın günlerce çıkmaya uğraştığı noktaları, bak sayacağım şimdi günleri. Bakın mavi kısma ne kadar çabuk geldi. Bir günde. İnanılmaz bir şey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 günde çıktığı mesafeyi, 8 günde çıktığı mesafeyi 3 gün gibi kısa bir sürede, hele de son hamlede 5 günün 6 günün primini tek bir seferde verdi. Ve artık şurada biraz destek noktası var. Şu kamayı da kırdı arkadaşlar, o da bitti. Hani günlükte Bu kama tutar diye beklemiştim. 3050'den geçen kama. O da dayanmadı. Ona da dikkat ettiyseniz orada da tutunmadı. Şimdi onay almaya çıkacaktır oraya. Hatta biraz içine fake olarak içine girme çabası içerisinde de olabilir. Ama görüntü çok çok negatif oldu, onu söyleyeyim. Yani bu görüntü, bu sert satış kolay kolay toparlanmaz. Ancak buralarda bir kısa yatay yapıp ondan sonra tekrar aşağı, artık hedef arkadaşlar büyük kamanın derinlik hedefi 500 puan. Yani 2800'leri işaret eden bir hedef durumu söz konusu ki ondan sonra daha derin düzeltme gelir gelmez. Onun içinde bir şey diyemem. Ama dediğim gibi bu kamayı da kırdı. Yani şuralarda biraz oyalanması muhtemel. Oyalanmazsa da zaten bu görüntü yıkıma doğru gider. O kadar sert görünüyor ki bir an önce toparlaması gerekir. Aksi takdirde tüm dünya endeksleri benzer şekilde olumsuz etkilenir. Bizim endeksin şu an için olumsuz etkilenmediği, duyarsız kaldığına bakmayın. Çok zaman geçmez. Yani bu vaziyette bu görüntü, negatif görüntü devam ederse tüm dünya endeksleri aynı oranda ya da yakın oranlarda etkilenecektir. Soran arkadaşlar için söylüyorum bunu. Şu anda olayın bilincinde olmayabilir birçok yatırımcı ya da endeksler. Şu an için kulaklarını kapatıp, gözlerini kapatıp kulaklarını tıkasalar da bu olayın sonu pek hayra alamet görülmüyor. Bir takım eğer ki düzelmezse öyle söyleyelim. Yani beklediğimiz bu kadar sert bir satış değildi işin doğrusu. Daha stabil, daha durağan bir satış uygundu. Öyle bekliyordum ben. Bu kadar alındı, bu kadar bakın gıdım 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 işlemler yapıldı diyelim. Yukarı doğru taşındı ama o kadar ağır bir günde o kadar ağır satış geldi ki ana tahtalarda tamamen dağılmış görüntüsü var S&P'nin. Yani bu görüntü dediğim gibi bir artık tepki, yani çok sert verildi, artık tepki zamanı ve şu kama da tutmadı. Yani ilginçtir. Şu günlükteki o kama da, şuradan gelen günlük kama da tutmadı. Hiçbir destek tutmadı bugün. 3100'de durur dedik. O da durmadı. Tabii yani nerede durduğundan ziyade biz onu kestirememiştik. Bugün zaten o yüzden rakam vermedim size. Şurada durur, burada durur demedim. Hedef göstermek yerine gidebileceği muhtemel potansiyel yerin neresi olduğunu söylemiştim. Yani 300 puan minimum, orta vadede de 500 puan diye söylemiştim. Şimdi 3050 ve 3000 kuvvetli destek noktası. Esasında şurası kuvvetli destekti ama orada da tutunamadı. Bakalım gün sonu oranın üstüne atabilirse tekrar 3050'nin üzerine vadeliler biraz daha güçlü duruş sergileyebilir. Aşağıda da işte 3000 noktası var ama bu da dediğim gibi ki burası bu kadar sert satış da hemen bitmez. Yani burada yataya sarması lazım falan. Ondan sonra bir dalga daha gelir bu tip satışlarda. Hatta bazen de sürekli o satış aşağı doğru geliyor. Tabii bunların ne haberle, neyle, niye sattıklarını işin doğrusu Türkiye'den tespit etme şansımız yok, bilmiyoruz. Ama görüntü her geçen dakika sürekli aşağıya yoklayan ivmelenme var. Yani bir yıkıma doğru gidiyor. Hiç normal bir satış değil. İşin doğrusu çok sert bir satış. Şimdiden yukarıdan aşağı gelen satışın miktarını hesapladığımızda 3225'ten geldi. Tam 200 puan oldu. Yani yaklaşık %7'lik bir potansiyel satış oldu bir günde. Yani biz bunu bir iki günde yani. Biz bunu normalde normal hedef olarak belirlemiştik ve bunu bir zamana yayma süreci diye düşünmüştük. Yani zamana yayarlar, oyalanır, yukarıya gider, onay alır falan demiştik ama işte şuralarda yapmayınca o satışı, o düzeltmeyi burada yapmayınca yukarıdan aşağı yani bu frenleri patlamış kamyon gibi aşağı iniyor. Öyle benzetmelerle anlatayım ben. Şimdi yani bundan sonrası için herhalde pozitif yorum yapacak durumumuz yok, öyle söyleyeyim. Yani bu kadar sert satış ancak bir durağan, şöyle bir durum durduktan sonra, buralarda durduktan sonra ancak konuşulabilir. Yani bunun hiçbir şekilde pozitif bir duruma işaret etmediği görülüyor. Öyle söyleyeyim. Artık belki biraz toparlarsa, yani bir yatay hal alırsa gece veya kapanışa doğru şöyle saatlik ortalamasına doğru, en azından şu saatlik ortalamasını şöyle biraz yumuşatsa en azından bu şelale görüntüsünden kurtulmuş olur. Şu anda hiçbir 3000'e kadar, yani 30 puan daha, %1'lik daha, yani hiçbir şey tutmuyor. Normalde ben işin doğrusu şurada durur dedim. 3100'de çok az bir takılma tahmin ettim daha doğrusu. Çok az bir takılma yaptı. Orada da durmadı. Şurada durur dedik. Yani gene de burası bir umut. Orada durmazsa şuradan yükselen kanal var. Yükselen kanalı var şöyle. Kanal oluşturma ihtimali var. Yani 3000'i yokladıktan sonra. Ama gene de takoz hedefi gerçekleşmemiş oluyor. Onu da söyleyeyim. Takoz hedefi minimum işte dediğim gibi şu kısımda 300 puan. Şu bölgede. Evet, 300 puan takoz hedefi. Daha büyük takozda ise 500 puan. Bakalım 300 puanın 500 puanı mı yapacak? Ama genelde dediğim gibi piyasalar dalgalı hareket eder. Dalgalı hareket ettiği için yani bu kadarlık bir şelaleden sonra %5'lik 7'lik düşüşten sonra artık piyasanın şöyle bir kenara çekilip az biraz yatay kalıp ondan sonra bir satışları toparlayıp hasarlarını, yaralarını sarıp onun tepki verecekse vermesi daha sağlıklı olur. Yani bu tip şelale düşüşler piyasaları son derece bozan, güveni, yatırımcının güvenini sarsan düşüşlerdir. Dolayısıyla bu düşüşlerin sert de tepkisi olur. Yani eğer tepki verecek, dönüş başlayacak olursa o durumda da gene 3100'leri bulan şu saatlik ortalamanın üstüne atan bir sert tepki gelir. Ama şimdilik tabii sadece tepkiden ibaret olacak onlar. Yani %7'lik düşüş dediğim gibi çok sert düşüş ve hayra alamet bir düşüş değil.
Umut ediyoruz ki piyasaları çok çok bozmaz ama ben yine de şuralardan tutunacağını umut ediyorum. Yani şelale görüntüsü olsa da milleti yeterince korkuttuklarını düşünüyorum. Artık buradan 3100'lere doğru bir atak, yani şu kısımlara doğru bir atak yapmalı. Biliyorsunuz gün içerisinde de şunu çizdim. Yani soğukkanlı, her zaman yatırımcı soğukkanlı olmalı. Şunu çizdim. Buna benzer bir görüntünün, buralarda olması gerekir. Yani zikzaklı bir yapı, saatlik ortalamanın üstüne atan vuran bir yapı olması daha sağlıklıdır her zaman için. Dalgalı yapı yani. Ne dimdik çıkan bir piyasa iyidir yatırımcı açısından, ne de dimdik aşağı düşen bir piyasa yatırımcı açısından iyidir. Çünkü ikisi de aşırı fiyatlamayı gösterir. Aşırı fiyatlamalar da hiç sağlıklı fiyatlamalar değildir. Yani çok kişi hasar görür, şirketler hasar görür, piyasalar hasar görür. Onu da arzu etmeyiz. Peki arkadaşlar, yani genel olarak ısrarla 15 gündür beklediğimiz düşüş, satış bugün itibariyle geldi. Oldukça da sert geldi. Yani bu kadar tabii buradan gelseydi bu kadar sert olmayacaktı. Şuradaki desteğinde tutunacaktı. Ama yukarıdan bırakılınca işte freni patlamış dedim ya, onun gibi sürekli dümdik aşağı düştü. Burada artık biraz stabil durağan, biraz tepki veren bir piyasa daha sağlıklı olacaktır. En azından şuraya kadar, sonra da şuraya kadar değil. 3100'leri bulan bir piyasa sağlıklı bir piyasa olur. Ondan sonra da ikinci dalga gelirse izler bakarız. Şurada da bir trend var. Oraya kadar en azından 3000'e kadar gelir. 3000'in altına sarkarsa zaten trendi bozmuş oluyor. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Burada söylediklerim hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Sadece genel olarak grafik bilgi okuma mahiyetinde paylaşılmıştır. Söylediklerimi alakalı yatırım yapacak olursanız zarar etme riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Dolayısıyla söylediklerim hiçbiri de, tekrar hatırlatıyorum, yatırım tavsiyesi değil. Bilgi verme, grafik okuma, eğitim çalışmasıdır. Herkese iyi, iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.